Bugün Türkiye'de imkansızlıklardan dolayı okula gidemeyen yüz binlerce çocuk var. Ailelerine destek olmak için eğitimini yarıda kesen, çalışmak zorunda kalan çocuklar var. Erken yaşta evlenmek zorunda bırakılan çocuk gelinler var.
Onların hayatlarının değişmesi bizim elimizde.
Gelin onların kimseye avuç açmayan,
geleceklerine yön verecek kararları özgürce verebilen,
toplumun bilinçli bireyleri olmalarına destek verelim.
Kendi ayakları üzerinde durabilmeleri için.
Onlara bir fırsat verelim.
Yarınlara umutla bakabilmeleri için.
Okumalarına yardım edelim.
Gelin, yarının kaderini siz değiştirin.
Eğitimde fırsat eşitliği için bir umut da sen ol. Eğitim Köprüsü Derneği.